Sırada pağ yapımı var. Daha önce de söylediğim gibi pağ bir çeşit kapı kilidi. 25-30 yıl öncesine kadar Malatya ve çevresinde yapılan ve bahçe kapılarında kullanılan pağ bakalım nasıl yapılıyor.
Pağ, çoğumuzun duymadığı bir yerel sözcük. Ağaçtan yapılan kilit anlamına geliyor. Bütün parçaları ağaçtan, daha doğrusu ceviz ağacından yapılan pağ kilitleri özellikle Malatya ilimizin Yeşilyurt ilçesinde ve bu yöredeki kasabalarda bugün de uygulanan ilginç bir el sanatı. Marangoz Bedirhan Usta, pağ kilidi yapımını Malatya Yeşilyurt'a bağlı Gündüzbey kasabasında sürdürüyor. Bedirhan Usta önce cevizden yapılmış parçayı hızar makinesinde kesiyor, yanlarını düzeltiyor. Sonra tezgah üzerinde çekiç ve sparkula isimli aletiyle bu sabit ana parçanın iç yuvalarını oyuyor. Daha sonra hareketli parçalar olan dil, kilit ve zorna parçalarını kesiyor, yuvalarına uygun duruma getiriyor ve kaba yerlerini törpüleyerek düzeltiyor. Son aşamada dili, kilidi, zornayı yuvalarına yerleştirerek kapağı çakıyor ve işi böylece tamamlıyor. Burada sadece tutturma çivileri metaldir. Pağ kilitleri 3 veya 4 dilli olarak yapılabiliyor. Ceviz ağacı sert ve dayanıklı olduğundan bu kilitler ahşap olmalarına karşın 15-20 yıl bozulmadan ve aşınmadan kullanılıyor. Daha da ilginci, her birinin yuva ve dil sistemleri farklı yapıldığından bir kilit diğerini açamıyor. Ancak 50-60 pağda bir tanesi, o da rastlantı eseri diğerini açabiliyor. Kilit denilen parçayla pağ açılırken kendine özgü bir tıkırtı sesi duyuluyor. Bu konuda yörede bilinen ve anlatılan hoş bir halk yakıştırması da var. Masal bu ya, evvel zaman içinde bütün kuşların türlü türlü sesleri olduğu halde leyleğin sesi yokmuş. Bu duruma çok üzülen leylek günlerden bir gün pağ kilidinin açılış tıkırtısını duymuş. Bu sesi öğrenip kendisine ses olarak almış. İşte leylekler o gün bugün pağ kilitleri gibi tak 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 ses çıkarırmış. Gündüzbeyli Bedirhan Usta bize sanatıyla ilgili başka bilgiler de veriyor. Anlattığına göre bu kilitler 25-30 yıl öncesine kadar evlerin avlu yani cümle kapılarında kullanılırmış.
Buna pağa derler. Kapı pahalı kapılarda kullanılır. Bahçe kapıları için yapılır. Ceviz ağacından olur. Başka hiçbir şeyden de olmaz. Ceviz ağacı sağlam olduğu için mesela aldı mı 10 sene 15 sene devam eder. Bunu yaparız işte. Geldi mi biçilir ortadan. Ondan sonra bu yuvaları açılır. Görüntü varsa çıkarayım. Bu yuvalar açılır. Bunlar tek tek düzülür. Bunların adı dildir. Şu üç tanenin. Bu zornadır. Bu kilitler yani. Açılır, örtülür. Bu da anahtarı. Kapının anahtarı. Kapılar için kullanılır. Fazla bunu yapan da kimse yok zaten. Oluşu da her şeyi de cevizden yapılır. Fazla bir sarfiyat olmadığı için kimse şey etmiyor. İşte ben yapayım, başka kimse de yok. Açılış şekli de bu da sağlı solludur diğer anahtarlar gibi. Böyle açılır, örtülür. Diller düştü mü kapanır, daha açılmaz. Yani şeyi çıktı mı, kilitlendi mi kilit çıkar. Şu kilit çıkar, daha imkanı yok, açılmaz daha. İşte bunlar da ekseri bahçe kapıları için kullanılır.
Peki sizden başka bu mesleği devam ettiren var mı?
Yok, kimse yok. Zaten bunu başka yerde de bilen de yok. Başka memleketlerde yok. Ben Mersin'de yaptım, kabul etmediler. Bilmiyorlar işte. Yani bu mühitin kendisine göre bahçelerde kullanılan bir şey. Eskiden evlerde kullanılırdı, şimdi evlerde de yok. Bu dildir işte, anahtarı, manahtarı, yani lale anahtarı gibi kilitlidir. Muazzam öyle açılmaz birdenbire.
Bugün daha çok Yeşilyurt'taki yörede, Yakınca ve Gündüzbey gibi kasabalarda bağ bahçe kapılarında kullanılıyor. Ve Bedirhan Usta yeni yeni pağlar yapmayı sürdürüyor. Biz de bu ilginç ve geleneksel el sanatımızın yeni kuşaklara da tanıtılarak, sevdirilerek devam ettirilmesini diliyoruz.